Evet, Dalaman'da yine bir açılıştayız. Dalaman'ın tanınmış simalarından, iş adamlarından Feyyat Aldemir'in kızı psikolog Aslı Aldemir'in açılışındayız. Aslı Aldemir Kaya neydi?
Kartal.
Kartal. Evet, yanımızda AK Parti İlçe Başkanı Şefik Oğuz var. İlk önce onun için bir duygu düşüncelerinizi alalım. Daha sonra da Aslı Hanım'dan duygu düşüncelerini alacağız.
Ben öncelikle genç kardeşimize hayırlı olsun diyorum. Ailesini çok seviyorum. Feyyat abi bizim abimizdir. O yüzden genç kardeşimizin Dalaman'da açmış olduğu bu psikolog danışmanlık merkezi hayırlı olsun. İnşallah hastalarına da acil şifalar bulur. Tekrar hayırlı olsun diyorum.
Aslı Hanım hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkürler.
Duygu düşüncelerinizi alalım sizden de.
Bu benim 20 yıllık eğitim hayatımın artık meyvesini yediğim gün. Gelen büyüklerime, dostlarıma, herkese çok teşekkür ediyorum. Tabii ki çok heyecanlıyım. Herkese tekrardan teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Eşiniz Emre Bey'den de duygu düşüncelerini alalım.
Ben de eşimi tebrik ediyorum bu konuda. Başarılarının da arkasındayım. İnşallah hayırlı uğurlu olur Dalaman için. Çok teşekkürler. Gelen misafirlere de teşekkür ediyoruz.
Evet, babamız burada, Feyyat Bey de burada.
Babaya da söz verelim. Baba da burada.
Kızınız Aslı Hanım'a tekrardan hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Ama harbiden baba.
Teşekkür ederim.
Duygu düşüncelerinizi alalım.
Sağ ol. Valla ne diyeyim, bir baba için en gurur duyacağı bir gün. Gelen herkese teşekkür ederim. Herkese Allah razı olsun. İnşallah vatana hayırlı oğlu olsun diye.
Hayırlı olsun. Allah utandırmasın.
Tekrar hayırlı olsun. Duygu ve düşüncelerinizi alacaktık ama.
Evet, bugünlerde Dalaman ilçemizde birçok açılışa katılıyoruz. Bugün de yine bir psikolog arkadaşımızın muayenehanesine açılışındayız. Üç tane olmuş psikologumuz ilçemizde. İnşallah herkesin beden sağlığı, ruh sağlığı çok iyi olur, çok sağlıklı olur. Herkese sağlık, sıhhat diliyoruz. Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Evet, Sayın Belediye Başkanımızdan da duygu düşüncelerini alalım.
Öncelikle genç kardeşimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Dalaman'da psikologlarımız çoğalıyor.
İhtiyacımız da var.
İhtiyacımız da olduğunu düşünüyorum seçim süreçlerinden sonra. Gerçekten Dalaman'da çehresi değişiyor. Açılışlarda Kaymakam Bey'imle beraber hep gittiğimizde konuştuğumuz şu.
Dalaman'ın çehresini hep birlikte değiştiriyoruz. Sayın Kaymakamımın önderliğinde hep birlikte beraberce Dalaman'ı güzelleştirirsek birlik beraberlik içinde Dalaman güzelleşiyor diyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Hoş. Yanımızda İYİ Parti İlçe Başkan Yardımcısı Telat Topçuoğlu yanımızda.
Topçu.
Kendisinden duygu düşüncelerini alalım.
Hayırlı uğurlu olsun. Dalaman'da eksiği olan bir meslek.
Evet.
İnsanların da genel anlamda ihtiyacı var. Bol, hayırlı uğurlu olsun. Bol kazançlar diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Mişa İnşaat'ın sahibi Muhammed Bey var. Kendisinden duygu ve düşüncelerini alacağız. Merhaba.
Merhaba, teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz. Çok değerli dostum Feyat Aldemir abimizin kızı, yeğenimizin açılışını yapmakla bayağı bir gururluyuz. Çok sevinçliyiz, keyifliyiz. İnşallah Allah devamına erdirsin. Rabbim nice başarıları daha kat kat önümüzdeki günlere, yıllara nasip etsin. Benim başka da söyleyecek, ilave edecek bir şeyim yok.
Çok teşekkür ederim duygu düşüncelerinizi bizimle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.
Merhaba, hoş geldiniz. Duygu ve düşüncelerinizi alacaktık ama sizden.
Valla çok sevindik.
Önce kendinizi tanıtırsanız.
Dalaman Gezerler Beton sahibi Ramazan Gezer.
Hı hı. Duygu düşünceleriniz.
Evet. Biz de çok sevindik. Kendi kızımız gibi sevindik. İyi kazançlar dileriz.
Hayırlı olsun. Allah utandırmasın.
Hayırlı olsun. Allah utandırmasın.
Amin. Teşekkür ederiz, sağ olun. Belediye Başkan Yardımcısı Hüseyin Bey yanımızda. Duygu düşüncelerini kendisinden alalım.
Evet, bugün yine Dalaman'ımızda çok önemli bir iş yerimizin açılışı için buraya toplandık. Bugün buraya psikolog Aslı kardeşimiz iş yeri açtı. Ben ailecek görüştüğüm, Feyyat abi, babası Feyyat abidir. Ailecek görüştüğüm ve çok sevdiğim bir ailedir kendileri. Ben açmış oldukları bu iş yerini kendilerine hayırlı olmasını temenni ediyorum. Psikologlar bizi terapi yaparlar. İnsanların düşüncelerini güzelleştirirler. Toplumumuz güzelleşir. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Ruh sağlığımız iyiyse zaten her şeyde pozitif bakmaya <laughs> başlıyoruz.
Tabii tabii, kesinlikle, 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 kesinlikle.
Nasıl başımız ağrıdığı zaman gidiyorsak ruhumuzda da herhangi bir şeyler iyi gitmiyorsa.
Yani bir hasta olarak gelinmiyor yani buraya. Terapi olmak amacıyla geliniyor. Bunu belirtmek istedim sadece. Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun diliyorum.
Yanımızda Ramazan Bey var. Aslı Hanım'ın kardeşi. Kendisinden duygu ve düşüncelerini alalım Ramazan Bey'den.
Merhaba, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Mikrofon sizde olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Aramıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bu bölgemizde biliyorsunuz bu konularda, bu dallarda biraz eksikliğimiz vardı.
Biraz eksiklik vardı, evet.
Ablamız da güzel bir eğitim aldı. Aldığı eğitimi biraz da özel olarak ekstra aldığı derslerle biraz daha da taçlandırdı. Hepinize tekrardan hoş geldiniz diyorum. İnşallah bu memleketimize bu konuda da biraz daha yararımız dokunmuş olur.
Desteğimiz olmuş olur.
Evet, teşekkürler.
Çok teşekkür ederim duygu ve düşüncelerinizi paylaştığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, röportajlarımıza devam ediyoruz. Öznur İnşaat'ın sahibi Şirin Bey yanımızda. Duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz?
Duygu ve düşüncelerim şu şekilde. Yine arkadaşlar bu böyle bir iş yerleri açıyorlar.
Bize mutluluk veriyor. Güzellik veriyor. Allah yolunu açık etsin. Hayırlısı olsun inşallah. Allah bol kazanç, hayırlı müşteri versin.
Amin. Teşekkür ederim röportaj için. Evet, sizden de
Hayırlı olsun. Allah yollarını açık etsin. Yeter.
teşekkür ederim. Sağ olun. Kısa bir
Açılışımızda bulunduğunuz için teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Çocuklarımızın sorunları, çevremizle ilgili sorunlar, ailemizle ilgili sorunlar. Bu sorunların içerisinde bazen duygularımız o kadar karışır ki bunlara çözüm bulmakta zorluk çektiğimiz anlar olur. Psikologlardır. Tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz. Açılış konuşmasını yapmak için Sayın Kaymakamımızı takdim ediyorum.
Sayın Belediye Başkanımız, çok kıymetli siyasi partilerimizin ve sivil toplum örgütlerimizin çok kıymetli temsilcileri, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz psikoloji üstüne eğitim alan bu kardeşimizin bu muayenehanesinin açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Benden önceki konuşmacı arkadaşım da söylediği gibi bazen hayatın yükü altında kalarak zor şartlar yaşayan insanlar olabiliyor. Tabii bu böyle durumlarda destek almak ihtiyacı hasıl oluyor. Önceden bu tür psikologdan gidip ondan bir danışmanlık almak falan bazen kötü karşılanırdı belki, insanlar ayıplardı. Artık hep birçok insan, hayatın aramızdaki birçok insan artık bu yola başvuruyor. Yani artık psikoloğa gitmek ayıp bir şey değil, hatta bir gereklilik. Çünkü dediğimiz gibi bazen zorlandığımız anlar oluyor. Bu anlarda da desteğe ihtiyaç oluyor. Bu desteği sağlayacak kişiler de tabii psikolog arkadaşlarımız veya psikiyatr arkadaşlarımız oluyor. Bu anlamda bugün burada çok güzel bir birlik de görüyorum ben. Biraz önce de söyledim, tüm gayrimenkul sektörü, emlak sektörü ve diğer arkadaşların hepsi burada. Feyyat Bey'i ben gayrimenkul sektöründen doğru tanıdığım için maşallah çok güzel bir birlik ve beraberlik sağlamış. Demek ki etrafında çok sevilen, sayılan bir arkadaşımız. Onun evlatları da tabii yetiştirdiği evlatlar da çok saygıdeğer insanlardır. Bu anlamda psikolog muayenehanesinin açılışını hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. İnşallah kazasız belasız işlerini, faaliyetlerini devam ettirir ve hayırlı ve bol bereketli kazançlar sağlarlar diye temenni ediyorum. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamun ala Resuluna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, huzuruna geldik, ellerimizi sana açtık, yalvarıyoruz. Sen bizleri affeyle, sen bizleri bağışla ya Rabbi. Ya Rabbi sen cümle ümmeti Muhammed içinde bulunan işsizlerine hayırlı işler, borçlarına edalar, şu anda yoğun bakımlarda, acil servislerde, karantinalarda yatan tüm hasta kullarına da acilen şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sen ülkemizi her türlü afetten, beladan, musibetten, depremden, selden, yangından, özellikle bu virüs belasından muhafaza eyle ya Rabbi. Şu anda yurdumuzun içinde ve yurt dışında terörle mücadele eden tüm güvenlik kuvvetlerimizi, tüm askerlerimizi sen muhafaza eyle ya Rabbi. Onları her zaman muhafaza eyle ya Rabbi. Onları her zaman muzaffer eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bu iş yerinin açılışını öncelikle iş yeri sahiplerine, Dalaman'ımıza ve Muğla'mıza hayırlı eyle ya Rabbi. Onlara hayırlı kazançlar, hayırlı gelirler nasip eyle ya Rabbi. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve gina azaben nar. Rabbena gfirli ve li velideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Amin, amin, amin. Ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin defni, ülkemizin sağlık ve selameti için. Bizlerin sağlık, selameti, sıhhati ve afiyeti için. Bu iş yerinin hayırlara vesile olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Evet, açılışta röportajlarımıza devam ediyoruz. Cesur Emlak'ın sahibi Taner Bey yanımızda. Ondan da duygu ve düşüncelerini alalım.
Arkadaşımıza ve Dalaman'a hayırlı olsun diyelim. İnşallah çok kötü hastalar gelmez.
<laughs> İnşallah.
Evet, hayırlısı diyelim.
Sağ olun, çok teşekkürler. Ve yanımızda Ali Bey var. Ali Atacan.
Evet.
Dalaman'ın tanınmış simalarından ve Ortaca'nın tanınmış simalarından kendisi.
Valla
Hemen lastiğin sahibi.
Aslı çok güzel meslek seçmiş.
Evet. Hepimizin ihtiyacı olan bir meslek seçmiş aslında.
Bir şey söyleyeyim mi? Kesinlikle hele bu dönemde çok ihtiyaç olan meslek ve asla psikoloğa gitmek ayıp bir şey değildir.
Evet. İnsanlarda evet biraz böyle bir ön yargıları vardı ama artık yok.
Herkesin gitmesi lazım. Gitmesi. Aynen, yok yok. Bazen deniliyor ki psikoloğa gizliyorlar. Gizlemeye de hiç gerek yok. Gitmeli diyorum ben yani. İyi Aslı'ya başarılar diliyorum. Küçük yaşta gençler bu mesleğe yönelmişler nedense hep son şeyde psikolog psikolog. Tebrik ediyorum kendisine, başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim röportaj için.
Teşekkürler.
Murat Bey'i de alabilir miyiz buraya?
Murat.
Evet, sizin de duygu ve düşüncelerinizi alalım Murat Bey.
Evet. Dalaman'ımıza böyle güzel bir yerin açılmış olmasından dolayı çok mutluyuz. Kendilerine hayırlı olsun diliyoruz.
Çok teşekkür ederim röportaj için. Sağ olun. Ve yanımızda Kevser İnşaat'ın sahibi Hasan Bey var. Ondan da duygu ve düşüncelerini alacağız.
Merhabalar. Merhabalar diyorum. Hayırlı mübarek olsun. Bu psikolojik son zamanın moda bir şey oldu artık. İnsanların ister aile, tabii ailevi olsun, geçim olsun, bu tür sorunları yaşıyorlar.
Daha sıcak bakmaya başladılar diyelim.
Bunu da bir çözüm noktası arıyorlar. Bu çözüm noktasında da böyle yerlere ihtiyaç duyuluyor. Tabii yeni gençler de başarılı bu konuda. Başarılar diliyorum. Hayırlı mübarek olsun. Allah utandırmasın. Allah bol kazançlar versin. Sizlerin de çekimlerinizden dolayı emeklerinize teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Eyvallah.
İyi günler. Evet, Polat Beyler İnşaat'ın sahibi Şerafettin Polat yanımızda. Kendisinden duygu ve düşüncelerini alacağız şimdi. Buyurun.
Ben Polat Beyler İnşaat Şerafettin Polat. Bu günlüğü Dalamızda hayırlı uğurlu olmasını diler. Herkese sağlıklı, mutlu günler içinde yaşamanı dilerim. Eyvallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Röportajlarımıza devam ediyoruz. Önce sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Serhat Kılıç, Ağrı Tutak'tan. Bu kardeşimiz de Tutaklı. Tutak, Türkiye'de gerçekten eğitim seviyesi yüksek olan illerimizden, ilçelerimizden biri. Bu anlamda burada Dalaman'a gelip bu hayırlı bir iş olan, özellikle insanların sağlığıyla alakalı, psikolojisiyle alakalı bir iş yapan kardeşimizi bu anlamda tebrik ediyorum. Hayırlı olsun diliyorum. Çok güzel bir şey. Böyle bir şeye vesile olup, bu ailenin yanında olup, bu girişimci kardeşimizin yanında olduğunuz için sizin TV kanalınızı, haber kanalınızı tebrik ediyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Atabey İnşaat'ın sahiplerinden Basri Bey ile beraberiz. Röportajlarımıza devam ediyoruz ve Basri Bey'den de duygu düşüncelerini alalım.
Çok mutlu olduk böyle bir muayenehane, psikolog ofis olması. Gerçekten ihtiyaç var bu bölgemizin. Atabey Grup adına hayırlı olsun dileklerimi iletiyorum. Umarım bol kazançlı, güzel, bol sağlıklı bir yıl geçiririz ayrıca.
İnşallah. <laughs> Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Şu dünyadaki en soylu kişi insafa gelendir. Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendir. Şu dünyadaki en üstün kişi insanı sevendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Da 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 di da do, da da di da do, da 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 di da do, da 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 di da do, da da di da do, da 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 di da do, da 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 di da do, da da di da do, da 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 di da do, da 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 di da do, da da di da do, da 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 di da do, da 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 di da do.